Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steam nasıl indirilir onu size göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce bilgisayarınız virüs kaparsa bendeki hiçbir şey yok. Ben sadece size göstermek için yapıyorum. Chrome'a geliyoruz arkadaşlar. Buraya Steam yazıyoruz. İlk baştaki siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ üst köşede arkadaşlar Steam yükleyin var. Tıkladık. Steam yükleyin var. Ona tıkladık. Gönderdi arkadaşlar buraya. Steam Setup Exe tıkladık. Bu şeyi kapattık. İleri dediğimizde dili seçeceğiz burada. Steam kurulumu. Kur dediğimizde kuruyor. Geldi masa üstüne simgesi. Bitir dediğimizde biraz günle güncelleştirecek. Burası dolana kadar arkadaşlar ben sizi çok fazla bekletmeyeyim. Dolana kadar e, ben şimdi videoyu dolduracağım. Dolunca size geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi e, Steam güncellendi. Paket çıkartılıyor diyor. Biraz bekleyeceğiz burada. Bekleyelim. Geldi zaten masa üstüne simgesi. Geldikten sonra biraz bekleyeceğiz. Koyalım şuraya. Biraz bekleyeceğiz. Geldi buraya Steam. Güncelleme ekleniyor. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar burada. Bekledikten sonra giriş yapma yeri gelecek. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi giriş yapma yeri geliyor. Bekleyeceğiz biraz. Olmazsa kendimiz gireceğiz. Girelim. Geldi arkadaşlar. Burada hesap adıyla giriş yap yazıyor. Burada parola parolanızı yazıyor, yazıyorsunuz. Tabi siz giriş yaptıysanız hesabınızdan adını girin. Giriş yapmadıysanız hesap oluşturun arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.